3 milyonu aşkın mülteciye ev sahipliği yapan Türkiye ile Avrupa'da en çok mülteci barındıran ülkelerden biri olan Almanya'nın ortaklaşa düzenlediği Suriyeli Mülteciler ve Suriyelilerin Entegrasyonu Çalıştayı geçtiğimiz günlerde Boğaziçi Üniversitesi Garanti Kültür Merkezi'nde düzenlendi. Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Gaye Yılmaz, Küresel Emek Üniversitesi'nin kendilerine bölgesel bir atölye çalışması yapmayı teklif etmeleri üzerine Suriyeli mülteciler ve çalışma koşullarını anlamaya dönük bir çalışma başlattıklarını söylüyor.
2,5-3 yıl önce bir bölgesel workshop, bir atölye çalışması yapabileceğimizi söyledi Küresel Emek Üniversitesi. Siz konu belirleyin dedi. Biz o günün koşullarında Türkiye'de güvencesiz çalışmayı başlık olarak belirledik. Fakat zaman ilerledi. Bunun yerine başka bir konunun Suriyeli mülteciler ve çalışma yaşam koşullarını anlamaya dönük bir çalışmanın çok daha anlamlı olacağını düşündük. Almanya ile görüştük, kabul edildi. Hem DAAD hem Küresel Emek Üniversitesi kabul etti ve hep birlikte bu çalışmayı son 6 aydır yoğunlaşarak üstünde bir hazırlık workshop'ı yaptık yine Boğaziçi Üniversitesi'nde Kasım ayı başında. O hazırlık workshop'ında asıl çalıştayı nasıl örgütleyeceğimizi, kimleri çağırmamız gerektiğini, konuşmacıların kimlerden oluşacağını, Suriyelileri dahil edeceğimiz kısmın nasıl örgütleneceğini bunları belirledik.
Doktor Gaye Yılmaz amaçlarını şu şekilde sıralıyor.
Amacımız Türkiye'deki Suriyeli mültecilerin çalışma ve yaşam koşullarını mercek altına yatırmak ve yapabilirsek eğer Türkiye'li işçilerle Suriyeli mülteci işçilerin ortak bir network oluşturmasını, özlük haklarını savunabilmelerini, belli temel haklara ulaşabilmeleri için hükümete belli önermelerde bulunabilmeyi amaçlıyor.
Suriyeli ve Türk işçilerin bir araya getirilmesinin hedeflendiğini söyleyen Doktor Yılmaz, iki tarafın da kendi aralarında bir iletişim kurmalarını ve ortak çıkarları için birlikte mücadele etmelerini umduklarını söyledi.
Suriyeli ve Türkiye'li işçileri bir araya getirirsek kendi aralarında bir iletişim network'ü kurarlar diye düşündük. Kimisi sendikalı, kimisi sendikasız. Sendikalıyla sendikasız olan arasında bir ilişki oluşur. Türkiye'li ile Suriyeli arasında bir ilişki. WhatsApp'ları var hepsinin, e-mail hesapları var. Artık yeni teknolojilerden Suriyeliler de dahil bütün işçiler yararlanıyor. Bu yeni teknolojiler aracılığıyla kendi aralarında iletişim networklerini kurarlar ve belki birlikte mücadele ederler ortak çıkarları ve hakları için diye düşünüyoruz. Bunları umuyoruz. Türkiye'li işçilerin de Suriyeli işçilerle birlikte aynı oturumda yer almasını neden en çok fazla istedik? Bunun en önemli sebebi şuydu. Her iki tarafa da siz düşman değilsiniz, siz birbirinizin rakibi değilsiniz. Çünkü sizin çıkarlarınız ortak.
Birlikte mücadele etmelisiniz. Arkadaş olmalısınız, yoldaş olmalısınız mesajını verebilmek için bunu istedik. Bu gerçekliğin kendisi. Ben söylediğim için böyle değil. Gerçekte de öyle.
Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Gaye Yılmaz, çalıştaya hükümet temsilcisi veya işverenlerin davet edilmemesinin sebebini ise şöyle açıklıyor.
Gerek Türkiye'li işçiler, gerekse Suriyeli işçiler, işverenlerin ve hükümet temsilcilerinin bulunduğu bir ortamda özgürce düşüncelerini açıklayamazlar. Kendilerini baskı altında hissederler ve biz o zaman umduğumuzu elde edemeyiz o toplantıdan. Eğer o düşünceler hükümet temsilcisi ya da işveren tarafından yönlendirilirse biz hedefimize, amacımıza ulaşamayız.
Doktor Yılmaz, çalıştay sonunda hazırlanacak rapor içinse şunları söylüyor.
Önce 4 günün bütünsel bir raporu çıkarılacak. Bu web sitesinde de yayınlanacak. Daha sonra üst kurumlar aracılığıyla, nedir bu üst kurumlar? Mesela DAAD ve GLU, Global Labour University birer üst kurumdur aslında. Bu üst kurumlar aracılığıyla her iki hükümete, Alman hükümetine ve Türkiye hükümetine öneri paketleri hazırlanacak. Dikkatlerine sunulacak, dikkatleri çekilmeye çalışılacak. Şöyle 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 konular var. Sıkıntılar daha çok buralardan kaynaklanıyor. Bunları giderebilecek minik adımlar atılabilir. Bu insanların çalışma ve yaşam koşulları düzeltilebilir. Asgari düzeyde de olsa iyileştirilebilir diye öneriler sunulacak.
Çalıştay katılımcılarından Aysel Yaren ise çalıştayın önemini şöyle anlatıyor.
Bu çalıştay söylediğim gibi aslında birbirimizi biraz tanımamız için önemli bir şey. Bakış açılarımızı geliştirmemiz için de önemli bir şey. Böylelikle aslında konuya birazcık daha objektif bakabiliriz. Çünkü hepimiz kendi tarafımızdan bakıyoruz. Kendi dert edindiğimiz tarafa gitmesini istiyoruz çözümlerin. Ama böylelikle aslında bütüncül bakmamız gerektiğini, bütüncül bir şekilde el ele vererek dayanışmayla, hani şu anda Türkiye'nin belki de en çok ihtiyaç duyduğu şey, dayanışmayla soruna çözüm bulmamız gerektiğini öğreniyoruz. Bakacak olursanız aslında birbirimizi biz tanıyoruz içeridekilerle. Ama öğrencilerin özellikle buna gelmesi, araştırmacıların gelmesi çok önemliydi. Onların akıllarında bir şeyler bırakmak, işte kulaklarına kar suyu zikretmek bizim için önemli bir şeydi.
Getirmesi lazım. Bütün varsayım ama pratikte bir hazırlığımız yok.